Merhaba arkadaşlar, Şok Market yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Fenoti marka kırk üç inç Full H D Android Smart L E D T V geliyor. yüz altı ekran, iki yıl garantili. Satış fiyatı dört bin üç yüz doksan dokuz lira olacak. Ahşap ayakkabılık doksan dokuz doksan beş. Kadın erkek çift toka terlik yüz otuz dokuz lira. Kadın örgü bant terlik yetmiş dokuz doksan beş. Elit Rotton desen masa dört yüz kırk dokuz lira. Sehpa yetmiş dokuz doksan beş. Tabure kırk dokuz doksan beş. Koltuk yüz seksen dokuz lira. Yine bir koltuk çeşidi iki yüz yirmi dokuz lira. Kılıç testere satış fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Balta yüz on dokuz lira. İki fonksiyonlu batarya ucu on dokuz doksan beş. Hayvan dostu oyun seti seksen dokuz doksan beş. Melisa bebek ve havuzu oyun seti yüz doksan dokuz lira. Melisa makyaj seti doksan dokuz doksan beş. Beşli arabalar yüz yetmiş dokuz lira. dört çarpı dört arazi araçları kırk dokuz doksan beş. Oyuncak çamaşır makinesi elli dokuz doksan beş. Voleybol topu, futbol topu, basketbol topu adet fiyatları doksan dokuz doksan beş. Fesleğen saksı çiçeği on iki doksan. Sinbo marka salça et kıyma makinesi altı yüz doksan dokuz lira. Papilla üçlü tava set iki yüz kırk dokuz lira. Wok tava set yüz elli dokuz lira. Yine Papilla marka wok tava yetmiş dokuz doksan beşten satılacak. Sahan yetmiş dokuz doksan beş. Kumsal cam kapaklı sote tava iki yüz kırk dokuz lira. Saç kavurma yüz elli dokuz lira. Floxy sepet yüz yirmi dokuz lira. Çiğ köfte tepsisi yüz yirmi dokuz lira. Közmatik elli dokuz doksan beş. beş bıçaklı ipli rondo yetmiş dokuz doksan beş. Mix ayranmatik elli dokuz doksan beş. Maxi kesme tahtası adet fiyatı otuz dokuz doksan beş. Ahşap saplı kurban bıçağı çeşitleri büyük boydan başlıyor. otuz dokuz doksan beş, otuz dört doksan beş ve otuz iki doksan beş. Et döveceği doksan dokuz doksan beş. Masat yirmi dört doksan beş. Dişli ekmek bıçağı kırk dokuz doksan beş. Satır kırk dokuz doksan beş. Vakumlu cam saklama kabı adet fiyatı yirmi dört doksan beş.
Maybelline maskara ve göz kalemi seksen dokuz doksan. Kalem ruj çeşitleri otuz dört doksan. Hobby enerji saç jölesi otuz beş doksan. Keratin yoğun saç bakım maskesi kırk dokuz doksan. Saç bakım şampuanı elli dört doksan. Saç güzelleştirici elli üç doksan. Boya hazırlama seti on bir doksan. Yağ avokado üzüm saç bakım seti elli dokuz doksan. Neon saç fırça çeşitleri adet fiyatları yirmi dört doksan. Palette saç boyası çeşitleri otuz dört doksan. Vücut parfümü çeşitleri yirmi beş doksan. Erkek parfüm yetmiş dört doksan. Kadın parfüm yetmiş dört doksan. Lio marka siyah zeytin kırk dokuz lira. Lio sızma zeytinyağı yüz seksen beş lira. Mis lor peyniri beş yüz gram yirmi bir buçuk lira. Mis taze tost peyniri yüz yetmiş dokuz lira. Bahçıvan çeçil peyniri kırk dokuz doksan. Tek süt tereyağı yedi yüz gram yüz on yedi lira. Sana klasik paket kırk yedi buçuk lira. Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek bir kilogram yirmi doksan beş. Baldo pirinç otuz altı lira. Nohut yirmi dokuz doksan beş. İnci patates bir kilogram otuz iki buçuk lira. Amigo karışık kuru yemiş yüz elli gram yirmi yedi buçuk lira. Amigo lüks kabuksuz kuru yemiş kırk üç buçuk. Tuzsuz tuzlu siyah çekirdek kırk dokuz doksan beş. Doğanay şalgam suyu acılı sade yirmi üç doksan beş. Çamlıca gazoz bir buçuk litre on altı buçuk lira. Red Bull dörtlü altmış lira. Vişne karadut aromalı içecek on dokuz yetmiş beş.